E, bu Crypto G P T hemen böldüm, hemen, e, vereceğim.
Ya bir de algısı var.
Crypto G P T arkadaşlar bilmiyorum, e, ne olduğunu. Tek bildiğim, e, market cap'i çok düşük olan yeni bir proje. E, bütün fenomenlere de parayı bastırmışlar, şilliyorlar. Ben böyle marketing yapan, e, apaçı şekilde pazarlama yapan projeleri çok beğenmiyorum açıkçası. E, belki çok iyi olacak, başarılı olacak ama benim gördüğüm, e, fenomenlere üç yüz beş yüz dolar verip tweet attırılan bir projeye ben yatırım yapmayı tercih etmem. E, yürüyebilir, yürürse yolu açık olsun. E, ama benim gördüğüm bu. E, yani zaten ChatGPT, hani ChatGPT diye bir olay var. E, bu, şimdi sen gidip ya bu mu vizyonun o zamana koyayım? ChatGPT var, biz de Crypto G P T yapalım. Hani direkt kaç. Popüler bir başlığın yanına kripto koyup aynısını yapılmış projelerden uzak durmak lazım. Ee, dediğim gibi yatırımcısı arkadaşlar varsa keyfini boz, kaçırmak istemem. Kârda olabilirler. Durumunu bilmiyorum. Fiyatını bile bilmiyorum. Ee, hatta bakalım, merak ettim. Ee,
Onun ChatGPT'nin olur mu? Hani bu tamamen böyle ya belki de onundur ama ben değil diye biliyorum. Bu işte parayla şillenen bir coin e, benim gördüğüm.
iyi, güzel yükselmişti. Kimseyi mağdur da etmemiş. Kaçtan çıkmış? sıfır beşten çıkmış. sıfır yedi. üç milyar supply'ı var. Not bad. Fiyatı uygun. Bayağı ucuz. E, on iki saatte on iki milyon dolar mı trade edilmiş? Güzel.
Ya gem gibi durabilir veya almayı düşünüyorsan gem gibi tutabilirsin. Hani belli olmaz, hani Musk coin'in Elon Musk'ın soyadına benziyor diye uçmasın, uçtuğu bir piyasada hani Crypto G P T niye yürümesin?
Tamam. Bu, bu, bu coin'in bizdeki karşılığı bu.
Kankam hoş geldin.
Hoş geldin kankam. Ee, bu tarz şeylere, fenomenlere üç yüz beş yüz dolar verdirilip on yirmi kişinin şillediği projelerden uzak durun. Ama illa da benim hani ulan bir alayım aklım kalmasın derseniz de böyle şaka rakamlar atın. Yani normalde beş bin dolara coin alıyorsunuz, üç bin dolara. Ya gidin yüz dolar atın, yüz elli dolar atın. Sürpriz olsun o. Öyle bakın duruma. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk, ne haber?
Eyvallah, ne yapalım? Keyifliyiz. E, uzun süredir, e, görülmemiş bir şey.
Keyifler yerinde.
E, keyfimiz çok yerinde. Senin nasıl asıl keyifler?
Nasıl gidiyor?
L D O Fatih.
İyi kanka, ne olsun işte, ettiğimiz zararları çıkartıyoruz ya, bir şey yok vallahi.
L D O F X S Aptos Fatih'i.
Kanka ama nasıl gidiyorlar?
Evet.
Nasıl gidiyorlar üçü de?
Moruk sen bu piyasanın nesisin?
Çimento demiyoruz zaten.
Ama benim de hakkımı yemeyin. Ben bir sıfır beşten hem marjin hem spot magic aldım.
<laughs>
Bak.
Oğlum bak bir dakika.
Kanka hakkını yemiyoruz kankam, niye yiyelim hakkını?
Bak kimse F X S'in ne olduğunu bilmezken Umut yayınlarda F X S diyordu. Millet dedi ki bu ne amına.
Tabii, tabii.
Şimdi herkes F X S konuşuyor.
Kanka ama çok kötü düştü.
Tabii.
Bir, bir de bu Binance marjine girdi ya, orada çok şey oldu.
Yok.
E, hype'landı.
Yani bayağı bir duymayan orada duydu aslında. Ama tabii biz önceden söylüyorduk.
Bu gidecek, gidecek coin'i bulmak, dünyanın konuşmaya başladığı coin'i Türkiye'ye getirmek konusunda Umut bir numara. Bu işin Mercedes'i. Ben onun eline su dökemem. Ne yalan yalan olmasın. Ama ben de şeyden dolayı çok sevinçliyim.
Estağfurullah.
Yani güzel yakaladım Magic'i. E, Magic de sapık bir coin abi.
İyi yaptık abi.
Yani şu e, çok sert düşen
Magic güzel abi.
Bak
e, kama yapıları var ya. Çok sert düşen kama değil kanal ama
Aptos'ta da benzer bir görünüm var. Aptos'a da baksana be.
Evet.
e, güzel gidiyor. Evet. Magic sapık bir coin çünkü. Yani vo- volatilitesi çok yüksek. Biz bunu hiç alamadık şu evrelerdeyken marjinde.
Evet.
E, gözüm hep bundaydı yani.
Ya bu aslında nasıl biliyor musun Magic?
Magic'i de düş- takibi alın yani.
Böyle ta- tanınmayan, bilinmeyen O P falan. Yani böyle tam o, o tarz, tam o tarz bir şey.
Evet. Evet.
Yani böyle
O Magic at ya abim. O Arbitrum ağından nasıl bir airdrop alamadım ben ya?
Senin Magic'lerin de vardı.
abi evet
Tabii sattın.
Tabii canım.
sizde vardı. Ha, sen sattın mı?
Bedavaya sattım bir de.
Kanka bende bir- hala eski Magic'lerim duruyor.
Kanka.
Ee, şeyden aldıklarım. üç, üç dolardan mı almıştık? Melih kaçtan almıştık? Bir, bir buçuk sene olmuştur alalı.
üç, üç dolardan aldık.
üç dolardan almıştık. Şimdi de bir dolardan aldım. Ee, üç katı kadar. Şu an maliyetim bir kırk falandır büyük ihtimal. Ee, bir dolardan aldım son Magic'leri. Satmayı da düşünmüyorum. Çünkü inanılmaz hızlı bir ağ, Arbitrum. E, o ağın da ben atıl olduğunu ve gelişeceğini düşünüyorum. Magic de o yüzden çok kıymetli bir proje. E, Matic kadar Ethereum, Matic, Arbitrum bu ağlar çok başarılı olacağını ben düşünüyorum. Ether zaten evet, Polygon zaten. İşte bunların yanına bir de dev e, blockchain ağları arasında Arbitrum'un geleceğini düşünüyorum. O yüzden Magic e, sevdiğim, beğendiğim projeler arasında.